Başbakan Ahmet Davutoğlu C H P ve M H P'ye seslendi. Türkiye'yi seçime üç partinin kuracağı bir koalisyonla götürmenin daha doğru olacağını söyledi.
Seçime gideceksek en doğrusu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla gidilmesi. Cumhurbaşkanını böyle bir görevle karşı karşıya bırakmamak. Bir iki hafta üç partiyle bir koalisyon kurup seçime gidebilirdik ama bu sefer başarısızlık nedeniyle değil, kendi irademizle giderdik. Hala ben bu kapıyı açık tutuyorum.
Davutoğlu dün bazı gazetelerin Ankara temsilcileriyle kahvaltıda bir araya geldi, gündemi değerlendirdi. Olası bir seçim hükümeti için isimleri kendinin belirleyeceği mesajını verdi.
Seçim tarihine Yüksek Seçim Kurulu karar verecek. yirmi beş Ekim, bir Kasım, sekiz Kasım olabilecek tarihler. Daha ileri gitmesi durumunda iklim şartları zorlar. Zorunlu seçim hükümeti konusu Cumhurbaşkanımızın takdiri. Hadi diyelim ki görevlendirdi. Ondan sonra meclis başkanımızla istişare edecek. Dağılım belli olacak. Tabii ilk defa olacağı için hukuki tartışmalar da olabilir. Anayasa maddelerine bakarak söylüyorum. Görevlendirilen başbakan tek tek isimleri tespit edecek. Onlara teklif edilecek. Kabul etmeleri durumunda Cumhurbaşkanımıza arz edilecek. Anayasada kişiye teklif gibi duruyor.
Başbakan sözleriyle erken seçimde üç dönem kuralını esnetebileceklerini de ortaya koydu.
Üç dönemin bir felsefesi var ama hukuken yirmi beşinci dönemle birlikte üç dönemi kalkmış olan arkadaşlar var. Çalışma başlattık ve tüzükte bir değişiklik yaparak hem üç dönem felsefesinin devam etmesini hem oluşabilecek haksızlıkları giderecek formülü hayata geçireceğiz.